Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuklara oyun oynatacağız. Geleneksel çocuk oyunları. Tuğba'yla Ayşegül fotoğraf çekiliyor.
Ve dedikodular dönüyor.
Evet. Görüşürüz.
Evet, biz drama dersini bekliyoruz. Aynur az önce kafasını vurdu.
<laughs> Evet ve telefonlarımızı yere düşürmüş. Şemsiyeden sonra yaptığı ikinci hata.
<laughs> Şemsiyenin şeyini kesmişti.
Şemsiyeyi bir ay konuştum. Bunu da 2 ay konuşurum. <laughs> Evet, bugün harf anlatımı yapacağız. Benim harfim Ş. Şeyma da yapacak. Şeyma'nın harfi de.
Benim harfim de
ters.
U. Bye bye.
Aynur da burada. İlk baştan başlıyoruz. Geliyoruz. Dönüyoruz, kıvırıyoruz. Tekrar geliyoruz, dönüyoruz, kıvırıyoruz ve noktasını koyuyoruz.
İlk önce buradan bir sinyal gidiyor. Buradan kapatılıyor.
Arke Pazarı'nın Roketsan'dan aldığımız Maketini yapacağız şimdi hep beraber.
Hocam oradaydı.
Siz de çekebilirim değil mi?
Sen buradan çıksın. Tamam. Yanlardan böyle takacağız şuraları.
Bak arkadakilerin kaynadı. Onların suyu bizimkinin çeyreği. O yüzden kaynar o.
Hocam yine patlıyor.
Herkese delil ol.